Nazlı Hanım'ın oğlu Emre ve gelini Nurgül'ü ayırma hamleleri bitmiyor. Nurgül ne yaptırdıysa Nazlı Hanım da aynısını yaptırdı. Ama gördüğünüz gibi onlar hala karı koca yan yana oturuyorlar.
Şimdilik. Şimdilik otursunlar.
Vallahi bu onlara iyi gelecek dedim ben size.
Size öyle geliyor şimdilik.
Şu an senin oğlun Nurgül'ü daha korumaya geçti.
Hı.
Nurgül de daha kocasını korumaya <laughs> geçti.
Ben daha işten kafamı kaldıramadım da şimdilik eyleler. Hele bir işten şöyle kafamı bir kaldırayım, şöyle kendime bir abökte olayım.
Ama bunu Yurdanur Hanım söylemişti. Nurgül'e dedi ki hiç sinirlenme. Onun dedi taşınması size yarayacak dedi Yurdanur Hanım.
Evet. Evet.
Yaradı bak, aha yan yana oturuyorlar.
Evet, oraya onlara yardım etmeye gitti.
Ya boş boş konuşma. Sen sana kendi kendini oynatma.
Onlara güzelce yardım edecek. Onu benim kızımı eğitecek. Güzel bir aile olacaklar. Hiç boş boş konuşma dediğin zaman sen konuşma.
Sen orada lom lom konuşun kendi. Sen artık başına gelecekleri, kızın başına gelecekleri düşün.
Sen bir al. Sen bir al sen.
Sana başka bir şey demeyeyim ben.
Ben
Ama bir şey şu an Yurdanur Hanım haklı çıktı.
Nereden haklı çıktı? Ben daha yeni başladım.
Bak bak oğlunla gelinle bak bak.
Yahu gelinin deme. Deme gelinin. Ben daha...
Ama gelini Antep gelini şekerim.
He Antep gelini.
Gelinin.
Antep'in hiçbir şey olamaz o.
Bak oturuyor orada vallahi. Aha.
Anasına bak, kızına bak.
Sabah.
Hiçbir şey olamaz bunlar Antep'in.
Kafa sallıyor.
Doğru. Anasına bak, oğlunu al yani.
Kurban ol oğluma. Yere anca gidersin.
Kafa sallıyor. Sabahtan belli kavga ediyoruz abla dışarıda. Sabahtan belli bana
Ha?
Ne için?
gına getirdi. Yemin ediyorum artık nefes alamıyorum ya.
Ne için Emre? Ne oldu?
Yapmadığı şey kalmadı ya. Yok anancısın, yok anan yukarıya taşındı. Yok anneni tutuyorsun. Annen gelince yukarıya bir değiştin 24 ayar. Neler söylüyor ya?
Abi durun.
Yalan söyleme Emre.
Yalan söylemiyorum.
Benim bir işim var. Git annemle değil sana gelmiyorsun onun için.
Ne?
Annemle git diyor sana. Gidemem diyorsun. Onun için kavga ediyorsun Emre.
Mecbur muyum ya?
Niye mecbur diyorsun? Anne iş yapıyorsun ya. Bana da yapacaksın.
Sen kendi kendine nimetten sanın hacım.
Öyle bir şey yok. Öyle kızım aldınsa bana da yapacaksın.
Doğru.
Kadına bak ne yatıyor.
Ben kendi... Konu ne biliyor musun abla?
Evet.
Konu, söyleyelim, her şeyi söylüyorsunuz burada, söyleyelim.
Söyle.
Yani bizim şeyimiz kalmamış zaten.
Evet.
Dışarıda bugün bir işi var. Yurdanur annenin. Dışarıda biriyle görüşecek, avukatla. Bana dedi ki gelsin Nurgül'le dışarıda bana. Annem dedi ki sana diyor ki mecburen, mecbursun ki Emre gideceksin diyor dedi.
Ne demek mecbur ya?
Ben de dedim ki Nurgül'e, Nurgül ben hiçbir şeye mecbur değilim. Bana mecburiyet koşulacak bir durum yok. Ben neye mecburum ya? Gitmek zorunda mıyım? Ben kendi anama gitmemişim yani dışarıdaki. Özel şahsi işlerinizi ben halledemem yani. Bu kadar da bana yüklemeyin ya her şeyi.
O zaman al kızımı gidelim.
Güle güle.
Git anneannenin evine.
Konu o değil ki.
Hadi güle güle. Yere.
Konu bu değil.
Yere.
Yok ben şunu demek istiyorum.
Benim kızım diyor ki ben gidemem. Emre annemle sen gider misin? Niye diyorsun ki ben gidemem?
Bunlardan bir alt olmaz ya.
Ben yapamam.
Abi mecburiyet koşuyor.
Ne olacak? Gelsen ne olur?
Ya mecburiyet koşmasa ben zaten gelirim.
Niye?
Sen bir yere haydi desen bana ben koşu koşu gelirim ya.
Dün beni aradığında ne dedim? Bakarız dedim değil mi? Gideriz dedim müsaitsem dedim.
Emre bir dakika.
Siz ne güzel bir
Başka damadın mı yok senin götürecek taşıyacak?
Sen karışma bir kere, sen karışma.
Kes! Oğlan da sanma.
Sen yani sana siz çıkmaya diyeceğini bir şey mi zannediyorsun?
Teo! Teo! Kendi kendine bir şeyde kuru fasulye gibi nimetten sanıyor.
Yürü git, sen karışma.
ama diyor ki Yurdanur Hanım da
Alayım kızımı gideyim ne demek? Ne alaka ya?
Niye kızımla kavga ediyorsun?
sen böyle bir dakika, bir dakika durun. Yurdanur Hanım diyor ki sen böyle yapmadan önce o benim istediğim her şeyi yapıyordu Emre diyor.
Evet.
Az yesin az yesin kendi kendine bir azap tutsun. Kusura bakma ben oraya niye gittim? Oğlumu size yedirmem.
Eğer benim damadımsa benim dediğimi de yapacak.
Kullandırmam. He he anca kızını alırsın.
Benim kızım dediğimi de yapacak.
Bak Seda Hanım şahit olun. Şimdi kızı yanında oturacak ondan sonra yavaş yavaş ilerleyecekler.
Sen ağzını yala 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 yala.
Göreceksin.
Doğru zaten.
Ha?
Yukarı çağ geldin ya. Adam dakika başı senin yanında.
Daha dur.
Ondan sonra bana
Daha dur, daha dur. Yeni başladım, yeni.
benim aileme karşı tavır değiştirmeler. Ondan sonra oh geride yaptınız. Nur giderse Nurgül gider. Eşyalar da bana kalır. Tam yeri yaptılar yani.
Nurgül.
Eşya senin olsun, benim eşyam var.
Emre'yi görecek gözüm yok Seda Hanım. Yemin ediyorum var ya böyle hiç nefretim geliyor.
Ben size ne güzel deminden beri anlattım bunlara yaradı iyi oldu dedim. Ne oldu?
Hiç sizin haberiniz yok olaylardan. Ama benim annemin sonuçta erkek evladı yok değil mi?
Evet.
Ben de çıkamıyorum.
Tamam.
Yani hastayım zaten. Bir yerlere gidemiyorum ben.
Evet.
Hiç iyileşmedi ki.
Taksiyle falan gidebiliyorum bir tek.
Hep hasta.
Hastayım. Yani
Palavra.
Anneni götürecek işi var.
annemi ben götüremem diyor.
Götürmedi. Götürmedin mi Emre?
Götürmüyor işte, bugün götürecek götür.
Daha önce götürür müydün? Yapıyor muydu?
Yapıyordu.
Abla ya, yanlış anlamayın da benim ya bak özür dilerim saygım sonsuz da ben Nurgül sana ne dedim? Sen benim karımsın. Sen ve benim
Sen beni bile doktora götürmüyorsun artık Emre. Hastayım, ölüyorum diyorum, beni bile doktora götürmüyorsun.
senin ve
Koşa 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 ananın evine çıkıyorsun.
Abi mecbur muyum ben abla ya?
Çok tuhafsınız yani.
Ben mecbur muyum Allah aşkına ya?
Çıkacak.
Ben yok gerçekten söylüyorum. Mecbur muyum? Bak ister kırılın ister yani üzülün. Ben
Sen böyle yaptıkça ben senden soğuyorum zaten. Bu ilişkinin sonu yok yani, anladın mı?
soğursan
Ananı da aldın yanına koydun ya.
mecburum sanki ya.
Kısa bir ara sonra beraberiz.
Ha, mecbur.